Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese saygılar, sevgiler sunuyorum arkadaşlar. Sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Bugünkü projemizde böyle elimde alışveriş çantaları, kağıdı var bu. Kağıt, kalın kağıt, yani sert kalın kağıt böyle. Böyle kestim. 10-12 santim eninde. Daha sonra böyle elimde 2,5 numara şişle böyle kıvırarak masanın üzerinde daha kolay ve güzel oluyor. Bazen açılabiliyor böyle elde yaparsanız. Gazete gibi, normal ince kağıtlar gibi bu biraz daha zor oluyor. Kolay olmuyor yani. Birazcık daha zor oluyor. Masanın üzerinde yapınca daha kolay oluyor. Ama ben biraz önce çektim. Biraz aksilikler oldu. Şimdi böyle göstereyim dedim. Tamamen böyle sarıyoruz. Şurası biraz bozuldu. Tekrar bozulursa tekrar yapabilirsiniz böyle. Veya buraya da tutkal sürebilirsiniz. Bu uç köşesinin uç kısmından. Bu kısmına gelince bu kısmına tutkal sürüyoruz ve yapıştırıyoruz. Böyle arkadaşlar, böyle yapıştırıyoruz. Daha sonra bu şişimizi çıkartıyoruz. Çok güzel böyle kağıt rulomuz oluyor. Şöyle ben bırakıyorum şuraya. Evet arkadaşlar, ben bunları hazırladım. Şu kahverengi olanlar kendi renkleri. Kendi renkleri. Bu gold metalik sarılar arkadaşlar. Kendim bunları boyadım. Bu benim eski bir tablomdu. Şöyle göstereyim size. 3 kat boyattım. 4. katında Biraz tutkal koyup tekrar yaptım. İyice güzel boyadıktan sonra rengi kapattım. Yani alttaki rengi kapattım. Hani değerlendirmek istedim. Biraz kötü olmuştu rengi. Hani uzun yıllar kullanınca. Ben de böyle değerlendirmek istedim. Şimdi bu yaptığım, boyadığım, yani bu boyadım tablomu akrilik boya ile, beyaz akrilik boya. Bu da metalik gold akrilik boya. Onunla boyadım 2-3 kat. Böyle ben bunu değişik bir tablo yapmak istedim. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi ben bunları böyle şuradan başlayarak tek tek böyle yapıştıracağım ben bunları tutkalla. Biraz böyle yapıştırıp buraya kadar gelin. Görüşürüz.